Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, bugün süpermarketçilik oynayacağız. E şimdi bu çöpleri toplayacağız ama ilk önce bunu basalım. Evet, birazcık toplayalım. Ne yapalım marketimize? Şöyle atalım, şöyle koyalım paraları içine. Tam biraz da şunların yapalım. Evet, biz birincisini yaptık. Şimdi bir tane bir ikincisini yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün reklam çıktı. Devam ediyoruz. Evet, şimdi birincisini yapacağız. Şu anda. Şu anda hemen şurası. Evet arkadaşlar, marketimizi toplayalım. Biraz takıldık da özleriz. Ama ama biz top. Aa. Evet arkadaşlar, temizleyeceğiz ama özellikle kaybetmiştik. Şimdi ne yapıyoruz? Çarpmadan yapıyoruz. Nerede çarptık özlediniz ama ama ne yap? Çöpleri toplayacağız tabii ki de e, temizliyoruz. Temizliyoruz. Şimdi buradan da temizledik. Tamam. Şimdi para toplayacağız. Evet arkadaşlar, paraları topladık. Şimdi basıyoruz. Gene bunları düz düz tutmaya çalışacağız. Kaybettik. Evet arkadaşlar, kaybettik şu anda. Evet arkadaşlar, yine yapmaya çalışacağız. Yap, yaptık. Evet, yaptık arkadaşlar bir tane daha. Bir tane daha yapamadık ama son hakkımız. Evet arkadaşlar, son hakkımız kaldı. Kaybettik. Evet arkadaşlar, kaybettik. Maalesef dedim de. Evet arkadaşlar, ne yapacağız şimdi? Ne yapıyoruz? Hemen arkadaşlar, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Evet, bir tane yaptık. Ama son, son yap, yapamadık ama. Olmadığı için böyle yapıyoruz.
Bölümünü yapıyoruz geri.
Şimdi böyle yapıyoruz. Şu anda düşürmemeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Bitti. Evet arkadaşlar, sonunda kazandık. Evet arkadaşlar, elmalı ikisini alabildik. Bitti. Evet arkadaşlar, tekrar çalışmamız gerekiyor.
Evet, evet yapıyor bunu. Ee, bu doksan dokuzmuş. Şimdi kredi kartı ödeyelim. Şöyle otuz sıfırla dokuz yapalım. Tam değiştik bunu. Tek bir tane daha koyalım yapalım. Heh. Şimdi, şimdi bir tane daha yapacağız. Bir tane daha kredi kartını ödeyeceğiz. Sonra bir tane marketteki bunları koymaya almaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Koymaya çalışıyoruz. Bunları tamam. Evet arkadaşlar koyduk. Evet. Artık başka ne çalışıyor? Evet, ne yapıyoruz? Şimdi bu kutulardan alacağız ama, ama bitti. O yüzden neyse. Evet arkadaşlar ne yapacağız? Evet ne yapıyoruz şimdi? Bundan bir tanesini yapacağız. Evet ne yapıyoruz? Yapacağız. Kardeşimle ablam. Hadi. Şimdi şimdi
Şimdi ben de geldim arkadaşlar. Biraz az önce. Ee,
ne yapıyoruz şu anda? Böyle
şimdi bunları yapacak Nil. Nil aferin, çok güzel yapıyorsun. Nil, niye oraları öyle yapıyorsun? Ay. Reklam girdi, bekleyin arkadaşlar.
evet.
Arkadaşlar ben gidiyorum şimdi.
Evet yapıyoruz şimdi. Sonra sonra da ne yapacağız bunları? Sonra ilk önce paraları. Ne bay bay arkadaşlar.